Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle sıralı solo iki dolaşım ranked maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem dolaşım oynamayı sevenlere hem de dolaşımın gözünden oyun nasıl diye sizlere tanıtmak amaçlı bu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Kalea nasıl oynanır, Kalea'nın taktiksel oynanış tarzı nasıldır tarzında bir video değerlendireceğim sizlere. Bugün tekrar bir Kalea aldık. Tabii sizler de nerfli olduğunu bildiğiniz halde almayı çok fazla tercih etmezsiniz. Ama oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Onu da şimdi maçta göreceksiniz. Rakibinizin e, Nana'nın dışında hesap edersek arkadaşlar rahat bir şekilde oyunu kendinize çevirebilirsiniz. Onlardan biraz göstereceğim. Eğer hoşunuza giderse bir görüş ve beğenilerinizi ayrıca de abone olarak bana destek olabileceğinizi kesinlikle unutmayın. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Karakterimizin yapısı arkadaşlar genellikle destek rolü olarak geçebiliyor ama asıl sebebi karakterimizin tank olarak oynanmasıdır.
Kuyruğum bile fazla bunlara.
Genellikle bu karakteri tank olarak oynarsanız daha çok kar elde edersiniz. Benim şahsi görüşüme bakacak olursanız arkadaşlar daha çok bunu X P'de değil, dolaşım rolünde oynarsanız daha çok karlı olur. Yani sizin açınızdan söylüyorum, yoksa size kalmış bir şey. İster A D C oynayın, ister X P oynayın, fark etmez benim için. Ama kazanma şansınızı arttırmak istiyorsanız dolaşımda kalmayı tercih edebilirsiniz tekrar. Bugün bakalım şu rakibe karşı sizlerle de oynamaya çalışacağız. Bir tane daha vurmam lazım derken tamam, düşürdük biz bu arkadaşı. Şimdi hemen şuradan arkadaşlarımızın canlarını şöyle şu şekilde dağıtıyoruz. Tamamdır. Hemen şunu alalım. Tavşanı yemesek iyiydi. Şöyle alıyoruz. Şunu da alalım. Şimdi karakterimizin yapısı arkadaşlar duvar kombinasyonlarını kullanarak rakibi sersemletme etkisi olması. Beceri bir ile de pasif yeteneğinizi tetiklemesi için var.
Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz.
Onları da zaten maç içerisinde anlayacaksınız zaten.
Kuyruğum çözer.
Şöyle hemen itemlerden de bahsedeyim. Ayaz almanız tabii ki de şart. Hasar so e, saldırı hızı olan karakterlere karşı çok ihtiyaç olan bir şey. Can yenileme etkilerini azaltan bir itemimiz. Şöyle biz bu arkadaşımıza vuralım. Gelmeyecek o belli. Pasifimiz altımızda bulunan o dalgaları arkadaşlar toplamak ve bu şekilde takımınıza destek atabilmeniz. Beceri ikimizse de arkadaşlar
Şimdi sıra bende.
rakibi sersemletmek üzerine kurulu. Çok iyi. Almaları iyi oldu. Ama bizim amaç tabii ki de şuradaki arkadaşı da düşürmek.
İlyas'cığım nasıl gidiyor? Alev atışını da attın koçum. Bu gelmeyecek. O yüzden bir Turtle'a girelim.
Bağlantı kesiliyor.
Bu arkadaşın oraya gitmesi pek doğru bir hareket olmadı ama olsun. Hemen şuradan Turtle'ımızı almaya devam edelim arkadaşlar. Ardından aşağı doğru bir yollanalım. Şu şekilde bu Turtle'ı da aldık. Hemen şöyle geleyim. Aldım onu, tamam almış. Kedimiz geldi. Kusura bakmayın, kapıyı açmak zorundaydım da. Ses onlardan. Bir bakalım buralarda birileri var mı?
Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir.
Sanırsam yok.
<laughs> Manyak insanlar. Ay!
Bayağı vurduk gene gerçi ama vuramamışız.
Yüksel!
Hemen şöyle şu tavşanları yemesem çok daha iyi olacak. Her zaman şu dalgayı da almayı unutmayın bu arada. Dalga sizin pasifinizi tetiklemesi için var.
Dalga kıran! Muzların kabukları mı soyulmalı? Ee, e, tabii canım.
Şurada değil mi bu arkadaş?
Bunu kim bilmez ki?
Kaçmış, tamam. Hemen şu dalgayı toplayalım. Evet, bazen böyle kafayı yiyebiliyor arkadaşlarımız.
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, ku- kuyruk altında durma yeter.
İki defa öldüğü için artık kafayı yeme durumunda. Şu an büyük ihtimal takım chatinde kavga ediyor olabilir.
Tamam.
Bakalım. Tamam, bu arkadaş öldü. Şimdi Zilong'a da oynayabiliriz aslında. Şurada olması lazım. Bu şekilde düşürmüş olduk. Normal şartlarda arkadaşlar yapacağınız taktik beceri iki bir kombosu artı takım arkadaşınıza can vermek. Altta bulunan pasifi de şu şekilde almanızdır.
Bağlantı kesiliyor.
Şöyle ben bu minyonları da biraz temizleyeyim. Oraya girmek biraz hata oldu.
Deneyelim bakalım şu insan zımbırtılarını.
Şunu alırız biz de. Şunu da alalım. Şu an burası dört kişi, biraz kalabalık.
Gel bakalım şöyle koçum. Ölmedi mi o? Neyse. Aldığımız kadarı da kafiydi bizim için.
Takımın bir kule yıktı.
Yani bizim Mage dediğimiz de Selena oluyor burada arkadaşlar.
Her dövüş beni daha da güçlendiriyor.
Hemen yukarıya gidip T F'yi kazanıp ardından Turtle'a girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra rahatız. Şöyle itemleri de göstereyim arkadaşlar. Athena çıkacağım şimdi de.
Takımın bir kule yıktı.
O da bizim Nana ve Glow için ve ayrıca Carmilla için olacak.
Dalga kıran!
Arkadaş dayak yemekten öldü direkt. Hemen şunu da toplayalım. Hemen bir aşağı doğru gidelim.
Katletti.
Pasifimizi tetikleyelim.
Bu kuyruk denizin bir lütfu. Ve bu vücutsa karanın bir armağanı.
Güzel. ikide iki kill aldık. Arkadaşımıza can verelim.
Yüksel!
Şimdi hemen mid'e koşalım.
Dalga kıran! Yüksel! Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir.
Bu şekilde de bu arkadaşı indirmiş olduk.
Ay!
Bu ulti atarsa ben öldüm demektir diyecektim, öldüm.
Ben hala dövüşe...
Biraz şansa bala öldük diyebiliriz arkadaşlar. Zaten kule dört K vurmuş. Olabilecek şeyler tabii ki de. Şöyle bir bakalım haritaya birazcık.
Bu, bu sayılmaz.
Hemen yukarıya şu Glow'yu bir tur daha düşürelim.
Kafam başka yerdeydi.
Oraya da gidebiliriz aslında da. Bizim arkadaş oraya gitmeseydi tabii ki.
Aa, aa, bir yere gitmiyor.
Gelecek mi bakalım. Gelmez o büyük ihtimal. Kaçar zaten full canları var. Kule altına atsam bile adamların ikisinin de birinin misilleme birinin de fiskesi var. E, girmesi için daha ne yapabilirim? Girsin diye uğraşıyorum.
Dalga kıran!
Şu arkadaş hazır kuleden hasar yiyorken bu şekilde bir ölsün. Vurmasa aslında Moskov daha rahatlayacağız da.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle bir şey yapalım. Tamam, öldürtmedik arkadaşı. Hemen şöyle kulemize almaya başlayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Büyük ihtimal o kuleden dayak yedi biraz. Tam göremedik. Şöyle yapalım. Biz ölümsüzlüğe gidiyoruz bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen şurada Nana'nın pasifi yok galiba. Evet, yok. Nana'yı çeksem iş yapar mı diyeceğim de Moskov yine gitmiş. Bak senin içine girmişler. Hemen ona bir yardım atma talebinde bulunalım. Tamam, fiske attı o çocuk. Bu kadar. Baxia'yı öldürtmeden devam ediyoruz hayatımıza. Gayet iyiyiz. Tertemiz arkadaşlar. Güzel bir maç çıkarıyoruz şu anlık hala. Yenilgiyi verdiler artık. Stun yedik orada. Şimdi ise istatistiğimize bakalım. Videoyu bitirelim. Hemen açalım bakalım. Gayet güzel bir derece asist tanrısı unvanı almışız. dokuz nokta iki gayet yerinde bir istatistikle dolaşımı nasıl rahat bir şekilde oynayacağınızı anlamışsınızdır. Görmüş olduğunuz gibi. Takımda yaklaşık üçüncü olarak en iyi oynayan biz gözükmüşüz. Main'ci olan Selena olan arkadaşlar dört sıfır üç giderek oyunu mükemmel bir ta- düşük takım olarak da tarihe geçmiş bulunmakta. Böyle raporlayacağız. Çünkü çok az bir katkısı var. Evet, sırayla arkadaşlar sizlere dolaşım karakterlerinin nasıl oynanır bir serisi çıkartacağım. Beraberinde sizlerle de eğlenmiş ve maçlarımızı tanıtmış olacağız. Bu kadar. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen görüş ve beğenilerinizi atmayı, ayrıca de abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve sonraki dolaşım açımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.